Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Ekranda görmekte olduğunuz ekran görüntüsü arkadaşlar beni bugün son derece sinirlendiren bir detaya ait. Bunun ne olduğunu şimdi sizlere açıklayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Cihaz T V'nin sahibi olarak YouTube kanalımda, YouTube toplulukta, Discord'da, Telegram'da, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, Cihaz T V'nin tüm sosyal mecralarında indirimli bir ürün bulduğum zaman sizlerle paylaşıyorum. Bugün de böyle bir indirim fırsatını sizlere yakaladığımı düşündüm. Bir tane arkadaşımız Telegram'dan Kadir, kendisine selam olsun. Böyle bir kampanyadan beni haberdar etti. Normalde piyasada üç yüz elli dört yüz liraya satılan bir klavyenin Vodafone Yanımda uygulamasında kampanyayla doksan üç lira, doksan beş lira, doksan yedi lira gibi fiyatlarla satıldığını gösterdi. Klavye güzel bir klavyeydi ve ben şöyle düşündüm. Geçtiğimiz günlerde FastPay uygulamasının yaptığı gibi yeni müşteri kazanmak adına kampanya yapıyorlar diye düşündüm. Kendim de Vodafone Yanımda uygulamasına abone oldum. Kişisel verilerimi yolladım arkadaşlar ve ben de bir baktım, teyit ettim. Gerçekten fiyatlar böyleydi. Her yerden paylaştım. Anında arkadaşlarımız da satın almak için yola çıktılar. Bazı arkadaşlarımız satın aldı ve gelen tepkiler şu şekilde oldu. beş dakika sonra siparişim iptal edildi dediler. Burada yapılan çok büyük bir ayıptır arkadaşlar. Normal şartlar altında benim bildiğim kadarıyla suçtur. Eğer elinizde imkan varsa bunu şikayet edin. Ben ürünü satın almadım ama ben de bir şikayet oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü Vodafone Yanımda uygulamasına bir indirimle çekildik. Kişisel verilerimizi aldılar ve şu anda kişisel verilerimiz Vodafone Yanımda'nın serverında bulunuyor, saklandı. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir silme şansı da yok. Hesabı kaldırıyorsunuz ama onlarda kişisel veriler kalıyor. Bu indirim gerçek değil arkadaşlar. Bunu üzülerek belirtmek istiyorum tekrardan. Eğer benim vasıtamla satın alanlar olduysa özür dilerim ve bu konuda hakkınızı aramanızı da öneririm arkadaşlar. Şikayet vara yazabilirsiniz. İsteyenler başka mecralara yazabilir ama bu yapılan şey doğru değil. İndirimli ürün göstererek bizi bir uygulamaya üye yaptırarak biz üye olduktan sonra da siparişi iptal etmek demek milleti bedavadan üye yapmak anlamına geliyor. Yani kişisel verilerimizi bedavaya almış oluyorlar anlayacağınız. Bu konuda böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım böyle şeyler tekrar olmaz arkadaşlar. Olabildiğince dikkatli oluyorum. Vodafone Yanımda uygulaması bir dolandırıcılık uygulaması falan değil. Zamanında buradan bir sürü indirimli ürün alan arkadaşlarımız oldu. Çeşitli kampanyalar oldu. Güvenerek girdim ama maalesef ki düşündüğümüz gibi değilmiş. Kötü niyetli çalışmalar da buradan yapılabiliyormuş. Onu gördük arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fırsatlar için, indirimli ürünler için lütfen Telegram, Discord, Instagram beni her yerden takip edin. Linklerini açıklamada sizlerle paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle.